Ebeveynlerimin en anlam veremediğim davranışlarından biri de mümkün mertebe yemek ziyan etmemeleriydi. Bir kaşık pilav, bir dilim ekmek bile ziyan olmasın diye ekstra bir çaba sarf ediliyordu. Genelde de bu son artan gıdaları ben tüketiyordum. Buna hiçbir zaman anlam veremedim. Ta ki yalnız yaşamaya başlayana kadar. Artık öyle bir hale geldim ki ben de annem ve babam gibi her şeyi böyle ölçülü almaya, işte bir dilim bile ekmek ziyan olmasın, ne bileyim biraz ekmek arttıysa hemen onu kızartayım, o gün öyle bir şey yapayım falan diye değerlendirmeye başladım. Her şeyin son kullanma tarihine çok dikkat ediyorum. Utanmasam bir program falan yazacağım yani, böyle hani şu gün şunu pişirirsem son kullanma tarihini en iyi şekilde değerlendirebilirim falan diye. Evet, biraz cimri bir insanım ama gıda konusunda asla cimriliğim yoktur yani. Yemek için harcadığım paraya asla acımam. Ama bunun cimrilikle bir alakası yok. Veya çevre duyarlılığı falanla da ilgisi yok. Ya da ne bileyim hani işte bu bir nimet falan gibi bir yerden de yaklaşmıyorum. Aslında baktığın zaman çok da umurumda değil. Hani benim yediğim yemeği başkasının yiyememesi falan, çok o konuda vicdan azabı çekmiyorum açıkçası. Sanki böyle bir genetik bir refleks aktarımı gibi bir şey olmuş yani. Asla bir şey artmasın, asla bir şey çöpe gitmesin istiyorum evde. İşte bu sebeple ne zaman uzun bir seyahate çıkacak olsam veya ne zaman taşınacak olsam öncesinde benimle tatlı bir telaş başlar. Bu hani yeni bir yer görecek olmanın, seyahat edecek olmanın falan telaşı değil. Buzdolabındaki gıdaları nasıl tüketirimin telaşıdır. Normalde yemek yaparken yemek tariflerine sıkı sıkıya bağlı kalırım. Hani böyle ölçüsüne tam uyarım falan, asla kendi yorumumu katmam ama söz konusu buzdolabındaki kalan gıdaları tüketmekse maalesef burada benim yaratıcılığım devreye girer. Çünkü buzdolabında hangi malzeme varsa ve hangi malzemenin tüketilmesi gerekiyorsa onları kendi usulümle, kendi uygun gördüğüm şekilde ve ölçülerde karıştırırım. Bazen bu doğaçlama yöntemle yaptığım yemekler çok kötü oluyor gerçekten. O zaman üzülmüyorum çünkü ben bir şekilde o yemeği yerim yani, hiç problem değil. Ama bazen de normal yaptığım yemeklerden de güzel oluyor. Aşırı lezzetli oluyor. O zaman çok üzülüyorum. Neden üzülüyorsun Serdar diyecek olursanız da çünkü ben bunları yaparken hiçbir yere kaydetmiyorum. Hani bu kadar şundan koydum, bu kadar bundan koydum veya şunu şöyle yaptım gibi bir şey yapmadığım için daha sonra da ne koyduğumu falan unutuyorum. Hangi ölçekte koyduğumu unutuyorum ve dolayısıyla o benim hayatım boyunca bir kez yiyebileceğim bir yemek oluyor. Son taşınmam esnasında da böyle birkaç tane yemek yaptım. Hani son kalan malzemeleri değerlendirmek adına yaratıcılığımı kullanarak geliştirdiğim bazı yemekler yaptım. Sonra bu yemekleri yaparken de aklıma bir podcast konusu geldi. Dedim ki ben neden tek sefer yemek nasip olan ve bir daha asla yiyemeyeceğim gıdaları konu almıyorum? Gördüğünüz gibi artık sineği sıkıp sizlere podcast çıkaracak konu bulmaya başladım. Galiba anlatacağım konularda yavaştan bitiyor gibi. Hayırlısı olsun diyor, yeni bölüme başlıyoruz.
Çükündür.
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 Çükündür. Çükündür.
Şükündür. Şükündür. Onu da duydum ama şükündür.
Şükündür.
Çükündür.
Çükündür.
Hemen kısa bir notla başlayalım. Sizlere bahsedeceğim gıda ürünleri herhangi bir restoran veya işletme tarafından değil, bir insan tarafından evde yapılmış ya da çeşitli tesadüfi adımlar sonucu oluşmuş veya benim orada tesadüfen bulunmam eseri yiyebildiğim bazı gıdaları içeriyor. Dolayısıyla vay efendim işte Viyana'da şöyle bir şinitsel yedim mükemmeldi, vay efendim işte Almanya'da harika bir hamburger yedim şöyleydi böyleydi gibi bir liste değil. Böyle bir beklentiniz olmasın. Öyleyse ilk gıdamızla başlayalım. Sizlere daha önce bahsettiğim üzere babam gerçek bir balık tutkunuydu ve bende de bu balık tutkusunu aşılamaya çalışıyordu. Ama bende tık yoktu. Çünkü ben doğayı da pek sevmeyen biriydim. Benim için daha ziyade çileydi balığa gitmek. Hele ki çadırda uyumak, orada sabahlamak falan gerçek bir işkence gibiydi. Yine sizlere daha önce bahsettiğim üzere bu balık tutma aktivitelerinde balık tutamama ihtimalimize karşı yanımıza tarhana ve makarna gibi ek gıdalar götürüyorduk. Hani balık tutarsak balık yiyeceğiz, balık tutamazsak bu tarhana çorbası veya makarna yiyeceğiz şeklinde. İşte bu aktivitelerden birinde yine biz balık tutamadık. Yine biz çadırda kalacaktık. Dolayısıyla bir şeyler yememiz gerekiyordu. Dolayısıyla balıktan da ümidi kestiğimiz için tarhana çorbası veya makarna işlemine geçilecekti. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı ki her şeyi almıştık. Zaten benim babamın bir panel vanı vardı ve o panel vanının arkasında her türlü mangal malzemesi 7/24 365 gün hazır bulunuyordu. İşte piknik tüpünden yağına, işte tuzundan baharatına hepsi vardı ama maalesef o gün tarhana veya makarna almayı unutmuşlar. Dolayısıyla pişirecek bir şeyimiz yoktu o esnada ve hava kararmıştı, bayağı da geç olmuştu. Veya yakınlardaki bir yerleşim birimine gidip gelecektik ki yakınlardaki yerleşim birimi de köy olduğu için muhtemelen oradan da bir şey bulamayacaktık. Yani çaresiz durumdaydık. O esnada balık ekibinden bir amcamızın bagajında göce olduğu fark edildi. Evet, göce. Göce nedir bilmeyenler için söyleyeyim. Göce kırık buğdaydır. Aşurede falan kullanılan, Anadolu'da keşkek yapımında kullanılan buğdaya göce deniyor. İşte bu göceden varmış. Ben size dedi göce çorbası yapayım, çok güzel olur dedi. Un, yumurta, yoğurt gerekiyor normalde terbiyesi için ama yumurta ve un olmadığı için sadece yoğurtla yaptı. Evet, yoğurt unutulmamıştı. Ben olduğum için her şeyi yoğurtla yediğim için. Neyse. O gün öyle beyaz bir suyun içinde yüzen haşlanmış göce çorbası yaptık ve çok güzeldi. Yani ya bilmiyorum açlıktan ya açık havanın verdiği o sefalet duygusundan ya hani çok aç kalacağız refleksiyle bilmiyorum. Bayağı bir yedim. Bayağı da hoşuma gitmişti. Tabii bu anıyla alakalı kafamdaki en büyük soru işareti şuydu. Bir insan neden bagajında göce bulundurur? İkinci gıdamız için çocukluk yıllarına dönüyoruz. Yine annemin peşinde gittiğim günlerden birinde gerçekleşen bir olay bu. Ya daha doğrusu gün değil, misafirliğe gitmiştik. Çünkü hani gün daha kalabalık oluyor. Bunu da bildiğiniz bir akrabamıza ziyarete gitmiştik. Bu gıdada benim de ufak bir katkım var. Şimdi sizlere onu anlatacağım. 7-8 yaşlarındayım. Dediğim gibi misafirlikteyiz ve çocukluğumda yaz denince akla gelen o çirkin tablonun içindeyim. Böyle hayvan gibi sıcak bir hava var. Tepede cayır cayır bir güneş var. Her taraf sanki Netflix'in Meksika filtresiyle yapılmış gibi sapsarı. Yapacak hiçbir şey yok. İnanılmaz bir can sıkıntısı ve bu can sıkıntısını açık havada anneme ızdırap olmadan yaşayabilmem için bana önerilen en büyük alternatif şu.
Hadi sen balkona çık, balkonda dur biraz. Tamam yani benim için önemli değil, biraz da balkonda sıkılırım diyerek balkona çıktım. Allah'tan balkon gölgeydi. Yani güneş vurmuyordu, o yüzden oturulabilirdi. Çok canım sıkıldığını söylemiştim. Bir baktım orada bir kova dolusu mandal var. Aa dedim, ben bunlarla oynayayım. O an gözüme dönemin popüler oyuncağı K'nex gibi gelmişti. K'nex bırakın bizim eve, bizim mahalleye bile uğramamış bir zenginlik timsali bir oyuncaktı. Dolayısıyla ben mandallarla kendi K'nex'imi yapacaktım. Aldım bir kova mandalı, bir tane sandalye oturdum balkonda. Mandallarla oynamaya başladım. İşte uçucu ekliyorum, araba gibi yapıyorum, bir şeyler yapıyorum falan filan. Derken sandalye çok hoşuma gitti. Böyle çok yumuşak bir minderi vardı. Yani bizim evde niye böyle sandalye yok acaba falan diye düşündüm. Bayağı böyle kuruldum. Çok da rahattı. Yaklaşık bir saat kadar oynadım mandallarla ama tabii ki her çocuk gibi bir süre sonra canım sıkıldı ve başlarım mandalına diyerek tekrar söküp kovaya doldurup içeri gittim. Aradan bir süre geçti. Ufaktan aa falan diye bir bağırış çağırış bir sesler duydum. Merak edip gittim ne oluyor diye. Bir de baktım ki annem de aralarında olmak üzere bir grup kadın, ev sahibi teyzemiz de aralarında tabii ki. Bir tepsi çiğ böreğin başındalar ve dehşet içindeler. Çünkü börek ortadan çökmüş, kenarlardan taşmış, böyle kenarlara doğru kabarmış. Normalde tam tersi olması beklenir, mayalanmaya bırakmış bir hamur işinin ama tabii bu şaşkınlık uyandırmıştı herkes falan, niye böyle oldu ki falan filan diye tartışıyorlar. Ev sahibi teyze ya normal üstüne bez koydum, işte balkona koydum, orada mayalansın diye bir şey yapmadım falan filan diyor. Misafir kadınlar acaba neyin yanlış olabileceğini düşünmekteler derken işte o örtüyü gördüm. Çünkü teyze şey demişti, işte şu örtüyü koydum ya üstüne bir şey, her zaman koyduğum örtü falan dedi. Bir baktım örtü benim az önce oturduğum sandalyenin minderinin örtüsü. Yani dolayısıyla ben sandalyenin minderine değil çiğ böreğin üzerine oturmuşum. Hem de bir saat kadar. O an aydınlandım ve bu suçluluk duygusuyla karışık gizem çözme sevdasını hani hiç böyle çocuğum işte kendi yaptığımı gizleyeyim falan gibi bir yerden değil de direkt mal gibi ha, ya ben onun üstüne oturmuşum yanlışlıkla diyerek bozdum. Herkes kahkahalarla gülmeye başladı. Gözlerinden yaş geldiğini görüyordum. Annem de baktım hani beni bir döver diye tahmin ediyordum ama etraftaki neşeden dolayı beni cezalandırma gereği duymadı. Yapacak bir şey yoktu. Artık o böreğin fırına verilmesi gerekiyordu. Tekrar uğraşılamazdı yani sonuç olarak. Börek o şekilde fırına verildi. Enteresan bir sonuç alındı. Normalde hani bir böreğin ortasından beklediğiniz performans kenarında, kenarından beklediğiniz performans ortasındaydı. Bu böreğin ismi ev sahibi teyze tarafından oturak böreği olarak konuldu ve tarihte yalnızca bir kere pişirildi. Sadece bir kez pişirilen bu oturak böreğini yapımında ve yiyiminde bulunan 2-3 insandan biri olarak gururla bu nişaneyi göğsümde taşıdım. Vefatına kadar o teyzeyle her görüştüğümüzde bu oturak böreği muhabbeti tekrar tekrar anlatıldı ve gülündü. Eğer evinizde 25-30 kilo ağırlıklarında bir çocuk varsa deneyebilirsiniz. Ama aynı sonucu alabileceğinizi zannetmiyorum. Bir başka tek seferlik yemeğimiz için bu sefer üniversite yıllarına ışınlanıyoruz. Üniversiteyi ailemin yanında okuduğum için çoğu üniversite öğrencisinin yaşadığı dev miktarda makarnalar, patates kızartmaları, ocağın anasının bellenmesiyle sonuçlanan bazı yemek girişimleri falan gibi maceralarım olmadı. Arkadaş evlerinde geçirdiğim sınırlı zamanlarda ise ortamın tek bir kahramanı vardı. O da tavuk tantuni.
O artık bizim için bir yaşam biçimiydi. Muhtaç olduğumuz kudreti onda buluyorduk. Yarım ekmek arası üzerine çift lavaşlı dürümün içine atıyorduk tüm gençlik hayallerimizi. Dürümün dibindeki naylon poşette biriken fosforlu turuncu renkteki yağ gibiydi umutlarımız. Betimlemene sokayım Serdar dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden konuya geliyorum. İşte bu yıllarda yediğim iki gıda var ki ikisi de farklı sebeplerden ötürü beynimdeki farklı bölgeleri tetikliyor. Tatları da hala dün gibi aklımda. İlki için bir arkadaşımın iki kişiyle paylaştığı öğrenci evinden bahsetmem gerekiyor. Arkadaşım ilk sene devlet yurdu çıkmadığı için cemaat yurdunda kalmak zorunda kalmıştı. Ancak ilk dönem biter bitmez hemen kendi gibi iki arkadaşını bulup hani artık böyle giriş çıkış saatleri olsun, namaz zorunluluğu olsun bu tarz şeylerden yıldığı için 3 kişi bir eve çıkmışlardı. Adeta cemaat sayesinde laikliğin kıymetini anlayan bu üçlünün üçü de çok komik ve çok iyi elemanlardı. Ancak bir tanesi kız arkadaşına karşı biraz öküz gibi davranıyordu doğrusunu söylemek gerekirse. Kız bunun evine geliyor, odasını temizliyor, sürekli ilgi gösteriyor, ona yemek yapıyor ama herhangi bir karşılık göremiyordu maalesef. Hatta artık işin öyle bir boku çıkmıştı ki bunların evinde bir dönem internet kesilmişti faturaya ödemedikleri için. Kız elemanın oynadığı maçlardaki gol, devre arası ve maç sonu gibi bilgileri kendi evinden takip edip elemana SMS olarak bilgi veriyordu. Çünkü o zamanlar akıllı telefon olmadığı için hani mobil veri yok. Kızcağız evindeki bilgisayarın başında maç sonuçlarını takip edip çocuğa mesaj atıyordu işte şu maç 1-1 oldu, şu maç 2-1 oldu, şu maçın devre arası oldu falan gibi. Eleman maçkolikten önce kız arkadaşını maçkolik etmişti adeta. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere bu kızın eli de pek lezzetliydi. Memleketten getirdiği salçalar, baharatlar, kurutulmuş biberler, patlıcanlarla yaptığı yemeklerinden zaman zaman biz de nasipleniyorduk. Ancak bir gün öyle bir şey getirmiş ki zaten sizlere bahsedeceğim gıda da tam olarak bu. Olayın arka planını tam hatırlamıyorum ama sanırım maçkolikçi arkadaş kız arkadaşı evdeyken ona diyor ki işte canım tatlı istiyor ya, tatlı bir şeyler olsa da yesek falan diyor. Kız da evin fiziksel koşulları ve malzeme yeterliliğini göz önüne alarak yapılabilecek tek tatlının un helvası olduğuna kanaat getiriyor. Neyse çocuğa un helvasını yapıyor. Bizim eleman işte iki kaşık alıyor. Tamam diyor, ben yedim falan filan diyor. Herhalde pek hoşuna gitmiyor anladığım kadarıyla ya da herhalde pasta masta istiyordu canı da un helvası kesmedi. Neyse biz de başka bir gün o maçkolik arkadaş evde yokken diğer ev arkadaşıyla evde oturuyoruz. İşte sanırım bilgisayarda oyun oynuyorduk. Evde dedi un helvası var ister misin dedi. Ben de severim un helvası, getir yiyelim dedim. Un helvası geldi. Zaten görüntüsüyle bir kere beni mest etti. İnanılmaz bir kıvam, harika bir renk ve simetri hastalarını mutluluktan ağlatacak düzgünlükte bir küp şeklinde servis edilmiş bu un helvası düşünün. Gerçekten böyle sanat eseri gibi bir görünüşü vardı. Çok özel bir parçayla baş başa olduğumu biliyordum. Henüz tadına bakmamıştım ama çoktan mest olmuştum bile. Akıllı telefonların olduğu dönem olsaydı muhtemelen story'me falan atardım. Öyle güzel bir un helvası görünümü vardı. Neyse, sunum 10 bölü 10'du anlayacağınız ama bir de lezzetine bakacaktık. Hemen baktım Nitekim. Ve aman Allah'ım, ben o güne kadar un helvası değil başka bir şey yemişim, kandırılmışım. Normalde her yemeği hayvan gibi hızlı yerim ama bu lezzetin mümkün mertebe uzun sürmesini istediğim için yavaş yavaş yemeye çalışıyordum. O ağızdaki kavruk, tatlı ve kaygan hissi cennet bahçelerindeki ırmaklarda falan ikram edileceğini söyleyen bir din olsa herhalde muhtemelen o dine yazılırım, öyle söyleyeyim. Hızlı yeme alışkanlığıma aşina olan arkadaş yani belli ki bir sıkıntı olduğunu anladı. Ne oldu, beğenmedim dedi. Ben de tam tersi olduğunu, o kadar çok beğendim ki hiç bitmesini istiyorum, o yüzden yavaş yiyorum dedim kendisine. O da dedi ki beğendiysen içeride bir tepsi var, bir şey olmaz dedi, getiririm daha dedi. Dedim hani ev arkadaşına ayıp olmaz mı falan filan. Yok ya, o davar ne anlar, beğenmedi zaten falan dedi. Öyle olunca biz bir tepsi un helvasını iki kişi hapur hapur yedik. Bu öyle mübarek bir un helvasıydı ki ne bir şişkinlik, ne bir ağız mayışması, ne tuvalette bir güçlük, ne de gaz yaptı. Bundan sonra karar vermiştim. Bu kız ne zaman un helvası yapsa o evde olacaktım. İki elim kanda olsa bile bu helvayı yiyecektim. Cenazemde bu helva kavrulacaktı. Bu helvadan put yapıp tapacaktım. Maalesef bu planlarım suya düştü. Zira üçlü 2+1 olmak üzere yollarını ayırdı. Öyle olunca da söz konusu arkadaş, yani kız arkadaşı un helvası yapan arkadaş başka eve taşındı ve kendisiyle irtibatımız koptu. Tabii yani sırf kız arkadaşı un helvası yapıyor diye de elemanla irtibatı kuracak halim yoktu ya. Yengenin un helvası da pek güzeldi falan diye sonuçta kimseyle selamlaşılmaz. İşin trajik kısmı ise un helvasını yapan arkadaşa bir eline sağlık bile diyemedim. Çünkü hiç görmedim o tarihten sonra. Muhtemelen hiçbir zaman bu podcast'i de dinlemeyecek ama ben kendisine buradan seslenmek istiyorum. Eline sağlık bacım. Keşke her şey farklı olsaydı. Keşke seninle daha yakın olsaydık ve bana un helvası yapsaydın. Eğer bu podcast'i dinliyorsan un helvanı açığım her zaman. Bekliyorum. Yine üniversite yıllarından yine bir öğrenci evinde yediğim ancak bu sefer az önceki helva kadar iyi anmadığım bir gıdayla devam edeceğiz. Daha önceki bölümlerde bahsettiğim üzere üniversiteyi hayvanlar gibi uzattığım için alttan ders alan dönem arkadaşlarım giderek azalmıştı. Pek çok sevmediğim insanla muhatap olmak zorunda kalacaktım. Çünkü tek tanıdığım onlardı. Hani ders notuydu, fotokopiydi vesaire o tarz şeyler için. Bir arkadaş işte ders çalışmak üzere beni bir eve çağırdı. Arkadaşı seviyorum ama ev sahipleriyle nötrdüm. Onun dışında iki tane de sevmediğim eleman vardı. Dolayısıyla 6 kişilik bir ekip olacaktık. Yani ikisini sevmiyordum, ikisini nötrdüm ama dediğim gibi yapacak bir şey yoktu. Biraz mecburiyetti artık bu. Ve sabahlanacaktı tabii ki. Çünkü niye sabahlanmasın? Hani biz üniversite öğrencisi olduğumuza göre tabii ki sabahlayacaktık. Neyse bu eve gittim. Gerçekten psikolojik olarak zorlu zamanlar beni bekliyordu. Sevmediğim iki insan, nötr olduğum iki insanın evindeyim. Hiç sevmediğim bir ortam. Fosur fosur sigara içiliyor odada, ben içmiyorum. Oradan bir rahatsızlığım var. Öte yandan işte ders çalışmaya çalışıyoruz ama inatla anlamayan veya sabote etmeye çalışan bazı gerizekalılar var. Dolayısıyla durum giderek zorlaşıyordu. İşte bu sigara dumanları, dangalaklık ve sayısal formüllerin havada uçuştuğu bu gecede atlanan bir detay vardı: gıda.
Tabii ki bir süre sonra acıkacaktık. Benim aklımda tabii ki fosforlu turuncu yağıyla tavuk tantuni vardı. Acıkırsak patlatırdık birer tane tavuk tantuni, ne olacaktı? Nitekim acıktık ve ben bu tavuk tantuni fikrini beyan ettim. Ancak ev sahiplerinden birisi yok ya dolapta yemek var ben şimdi ısıtırım yeriz dedi. Yeter bize falan dedi. Ben de tamam dedim yani hani 5 kişi de okey dedi. Sonuçta ben orada çıkıntılık yapmak istemedim. Neyse mutfağa gidip yemeği ısıttı bu arkadaş. Yemek nohut yemeğiydi. Dedi ki gelin hadi yemek hazır. Masaya oturduk. Yemeğin görünüşünde bir eksiklik, hatta bana göre bir tuhaflık vardı. Size bir soru sorayım. Sizce Türk mutfağının temel bileşeni nedir? Evet, 3 saniye veriyorum. Evet, doğru cevap salça olacaktı bence. Nohut yemeğinde bu yoktu arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Hani az salçalı veya ne bileyim hani haşlanmış suyu çekilmiş nohut, hani falafel veya işte humus yapılmak üzere kullanılan o haşlanmış nohut da değil. Bildiğiniz nohut yemeği gibi duruyordu. Ama hiç salça yoktu. Sıfır salçalıydı. Neyse ben hem misafirlikten hem de açlıktan yapacak bir şey yok, yiyeyim dedim. Hemen bir kaşık ağzıma götürdüm ve inanılmaz bir şekilde nohutlar bildiğiniz leblebiden bir tık daha sertti diyebilirim. Orijinal katılığını korumuşlardı. Hiç haşlanmamış gibiydi. Ama ayıp olmasın diye yemek zorundasın. Sonuçta hani adama şey diyemezsin. Of yemeğin de çok kötü olmuş falan diyemezsin. Adam sonuçta seninle yemeğini paylaşıyor. Evini açmış. Ben de hani ayıp olmasın diye hızlı hızlı ekmeği bol tüketecek şekilde yedim. Hani bir an önce bitsin de benden çıksın diye. Ama diğer arkadaşlar hem konuşmaya daldıkları için hem yavaş yedikleri için böyle kaşık kaşık oynuyorlardı. Derken tabii ki ev arkadaşı olması hususuyla daha samimi olduğu diğer ev arkadaşı olan arkadaş dedi ki senin yapacağın yemeği sikeyim, bu ne biçim bir şey. Ben lahmacun söyleyeceğim, var mı lahmacun isteyen dedi. Evet, normalde ben de yerdim ama herhalde bir 6 dilim ekmek falan yemiştim doyayım diye. Üstelik yemeğimi de bitirmiştim. Hayvan gibi toktum. Dolayısıyla hayır dedim, ben istemiyorum. Herkes ikişer üçer tane lahmacun söyledi. Yarım saat 45 dakika kadar sonra siparişlerimiz geldi. Ben midemde o güne kadar aldığım en kalitesiz gıdalardan biriyle birlikte izledim. Bu nohut yalnızca gastronomik olarak değil, psikolojik olarak da beni oldukça rahatsız etmişti. Ne vardı sanki baştan söylesek şu tavuk tantunimizi fosforlu fosforlu yeseydik fena mı olurdu yani? Bir sonraki yemeğimiz için bundan seneler sonrasına gidiyoruz. Eskişehir'den uzak bir şehre, Mersin'e düğün için gitmiştik. İşte bir akrabamızın düğünüydü. Tabii iklim başka, kültür başka. Dolayısıyla yediğimiz yemekler de bambaşkaydı ve çok güzellerdi. Hani pek çok farklı gıda yendi. Hani Eskişehir'de daha önce tatmadığım pek çok yemek yedim. Ama bir tane yemek gerçekten çok dikkatimi çekmişti. Normalde çok büyük bir salata hayranı değilimdir. Yani normal hani bir 5-6 sene salata yemesem canım çekmez, öyle söyleyeyim. Pek aram olmayan bir gıda şeklidir. Ama o gün o düğün yemeğinde niyeyse salata çok beğenimi kazanmıştı ve gerçekten bayağı bir salata yemiştim. Normalde hiç huyum değildir. Sonuçta çok yemek pişirmeyi seven veya buna çok ilgi gösteren bir insan olmadığım için insanlara sormam bunun içinde ne var falan diye. Elinize sağlık, çok güzel olmuş der geçerim. Ama o an sormam gerektiğini hissettim. Çünkü gerçekten merak etmiştim bu ne olabilir acaba diye.
Ev sahibi hanımefendiye sordum. Dedim ki ya yemek çok güzel, elinize sağlık ama salatan çok güzel olmuş. Ne koydunuz bunun içine dedim. Sonra kadın gülmeye başladı. Kız kardeşi o sırada mutfağa geldi. Ona anlattı. O da gülmeye başladı falan filan. Sonradan anlaşıldı ki bunlar nar ekşisi yerine salataya keçi boynuzu pekmezi koymuşlar. Bunu kendileri de yedikten sonra fark etmişler ama çaktırmamışlar. Hani acaba rezil mi olduk üf püf falan gibi düşünceler arasında benim bu iyi geri bildirimim karşısında rahatlamışlar, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla keçi boynuzu pekmezli bir salata yemiştim ve çok güzeldi. Muhtemelen bir daha da nasip olmayacaktır öyle bir salata yemek. Ama eğer evinizde keçi boynuzu pekmezi varsa belki deneyebilirsiniz, bilmiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi pozitif geri bildirim vermek de insanları çok rahatlatabiliyor. Dolayısıyla sizler de pozitif geri bildirim vermekten çekinmeyin. Bir başka tek seferlik gıdamız için bu sefer bir bayram gününe gidiyoruz. Benim babaannem sağ olduğu dönemde bayram trafiğimiz sabitti. Önce işte eğer bayram 4 günlükse ilk 3 gün Ankara'ya gidiyorduk, son gün dönüyorduk veya 3 günlükse ilk 2 gün Ankara'ya gidiyorduk, son gün Eskişehir'e dönüyorduk. Eskişehir'e dönüşte de Eskişehir'deki akrabalara ekspres birer bayram ziyareti yapıyorduk ve son bir tur yaparak evimize varıyorduk. Böylelikle bayram defterini de kapatıyorduk. İşte bu Eskişehir ziyaretlerinden birinde bir akrabamıza gittik. Bizi gördüklerine çok sevindiler. Zira kendi çocukları işte bayramda tatile mi ne gitmişler. Kimse de onlara gitmemiş. Çünkü genelde onlar da şehir dışına çıkarlardı ama o bayram şehir dışına çıkmamışlar. Dolayısıyla hani kimse onların evde olduğunu tahmin etmediği için kimse de onlara uğramamış. Bayağı kent reklamındaki ihtiyarlar gibi pencerenin önünde bekliyorlarmış millet gelsin diye. Kadıncağız tabii ki hemen baklava ikram etti biz gidince. Her ne kadar son yıllarda sosyal medya trolleri tarafından hedef gösterilip aşağılansa da ev baklavasına gereken değeri gösteren az şerbetli, kalın hamurlu ve cevizli bir ev baklavasının kalbinde özel bir yeri olan bir Türk genci olarak sabırsızlıkla baklavayı bekliyordum. Baklava geldi, bir ısırık aldım. Ağzımın içinde değişik bir lezzet oluştu. Hani tam baklava tadı gibi değil, güzel ama olması gerektiği gibi değil. Enteresan bir lezzetti. Güzel bir tat vardı ama oraya ait olmayan bir aromaydı. Bu çok belliydi ve bu arada çok tanıdık da bir aromaydı. Bir türlü çıkaramıyordum yine de. Düşündüm düşündüm bulamadım ama aşırı merak ettim. Bunun içinde ne olabilirdi? Sanki kendim çok baklava yapıyormuş gibi ev sahibine sordum yine. Dedim ki ev baklava çok güzel olmuş ama bunun içinde değişik bir şey var, ne bu? Kadıncağız mahcup bir ifadeyle daha önce içinde tarçın sakladıkları bir kavanoza ceviz koydukları için cevizlere tarçın kokusunun sindiğini, dolayısıyla bu aromanın tarçın olduğunu söyledi. Böylelikle tarçın yatağında dinlendirilmiş cevizli bir ev baklavası yemiş oldum. Böyle söyleyince çok havalı oluyor farkındayım ama bir daha da böyle bir baklava yemek nasip olmayacak. Sonuçta kim tarçın yatağında ceviz dinlendirir, değil mi? Sıradaki gıdamız için askerlik yıllarına uzanıyoruz. Yani aslında askerlik yıllarında yenilen çoğu yemek gerçekten ayrı ayrı bahsedilmeyi hak ediyor. Mesela sünger bob yumurta dediğimiz soğuk servis edilen kare şeklinde kesilmiş yumurtalar ya da son kullanma tarihi 10 sene sonra olan lavaş ekmekler gibi. Yani nasıl böyle bir katkı maddesi varsa içinde artık. Ama bir tanesi hala gizemini koruyor benim için ve sadece bir kere yeme şansım oldu. Size biraz olayı izah edeyim öncelikle. Biz Kıbrıs'ta sınır karakolu gibi bir yerde askerlik yapıyorduk. Dolayısıyla bir yemekhanemiz yoktu.
Yemeklerimizi alay merkezinden termoboxlarla getiriyorduk. Tabii böyle olunca hani yemekhaneyle direkt bir bağlantımız yoktu ve menüde ne olduğunu falan da bilmiyorduk. Hani rastgele ne gelirse o gün. Bu arada termoboxlar da sözüm ona termobox'tı. Asla ısıyı falan korumuyordu. Tabii bu diğer yemekler için çok büyük bir problem olmasa da çorbalar için biraz sıkıntılıydı. Çünkü hani çorba sıcak yenmesi gereken bir şey ve biz genelde oda sıcaklığı veya daha altında sıcaklıklarda yiyebiliyorduk bu yemeği. Ama yine de mercimek çorbası, ezogelin çorba gibi çorbalarda bunlar idare ediyordu. Neyse bir gün yemek geldi. Ben tabldota yine aldım yemeklerimi, oturdum. Çorba olması gereken yerde beyaz bir sıvı var. Hani yoğurt çorbası desem değil, süt çorbası desem değil. Gerek pis boğaz oluşum gerekse başka alternatif olmaması dolayısıyla afiyetle yemeye başladım. Beyaz bir çorbaydı dediğim gibi. Yiyorum ama asla bir tat alamıyorum. Yani sanki bir şey eksik, sanki bir şey unutulmuş gibi ama ne unutulmuş? Tuz ekliyorum gene yok. Neyse ben öyle böyle derken gene ekmekle bir şekilde o yemeği yedim. Yemeği söylemem gerekirse o hani Matrix'te gerçek dünyada Neo'ya bir şey yediriyorlardı ya, onun daha az kıvamlısı ve hani içinde tanecikler yok, öyle söyleyeyim, öyle bir çorbaydı. Biz bu çorbanın ne olduğunu anlam veremedik. Yiyen arkadaşlarla, çünkü yemeyenler de vardı, hani reddettiler biz böyle bir şey yemeyiz diye. Yiyen arkadaşlarla tartışmaya başladık. Acaba ne çorbası olabilirdi? Birisi dedi ki aslında bu galiba mantar çorbası ama mantar koymayı unutmuşlar. Biri dedi galiba yayla çorbası ama tam becerememişler, yoğurt kesilmiş falan filan. Velhasıl ne olduğunu anlayamadık ama biz o çorbaya bir şey çorbası adını verdik. Bir sonraki gelişinde bunu analiz edecektik ne olduğunu ama maalesef bir daha yeme şansımız olmadı dediğim gibi. O güne kadar domatesiydi, mercimeğiydi, ezogeliniydi, pek çok çorba tekrar tekrar geldi ama bir şey çorbası bir daha o birliğe gelmedi. Acaba biz şafağı çok az kalan bir askerin pasif agresif tutumuna mı şahit olmuştuk? Ya da yeni yemekhaneye geçmiş bir askerin bir şeyi unutmasının kurbanı mıydık? Bunu asla öğrenemeyeceğiz. Son gıdamız için ise lise yıllarına dönmemiz gerekiyor. Bir teneffüste bizim sınıftan bir arkadaşın iki dönem alt sınıftaki bir kız kardeşi bizim sınıfa gelmişti. Ellerinde de böyle kek var. Bir yandan gülüyorlar. Ellerinde de bir kap var. Ben de ay ne oldu acaba falan filan diye yanlarına gittim. Hani bir şeye mi ihtiyaçları var falan diye. Kızların suratında pis bir sırıtış var böyle. Selamlaştık, hoş geldiniz falan dedim. Bu kızlar niye böyle sırıtıyor olabilir diye düşündüm. Acaba dedim bu kız birinden mi hoşlanıyor? Acaba dedim bu kız benden mi hoşlanıyor? Yani arkadaşımın kız kardeşi ama hani arkadaşıma bunu yapabilir miyim? Yani yakışır mı bana falan diye düşündüm. Yapabilirdim aslında. Ama kızın açılması gerekiyordu. Yoksa ırz düşmanı pozisyonuna düşebilirdim. Zaten arkadaşın anasını babasını da tanıyordum. Yani onlar da beni seviyorlardı. Benden daha iyi bir damat o esnada bulamayabilirlerdi. Bir anda kendimi arkadaşın eniştesi olma ihtimaliyle karşı karşıya bulmuştum. Aman Allah'ım, olaylar çok hızlı gelişiyordu. Buna hazır mıydım? Yapabilir miydim? Yapabilirdim. Neyse derken kız dedi ki bir şey, bugün benim doğum günüm de kek yaptım. Sana da vereyim, sen de ye dedi. Ben de ulan dedim, bak görüyor musun kızın doğum gününü unuttuk ya. Tüh bana dedim, bir de o kadar şey yaptık falan filan. Neyse dedim alayım tabii. Aldım keki. Tabii ben pis boğazlı bir insan olduğum için büyükçe bir ısırık aldım. Çok leziz gözüküyordu yani, muhtemelen bayağı güzel bir kekti. Siyah bir kekti, kakaolu ıslak bir kekti. Çok severim. Neyse çiğnemeye başladım. Çiğnerken tattığım lezzetler Özetle şunlardı. Kakao, evet dediğim gibi siyah bir kek olduğu için beklediğim bir lezzetti bu. Kakao olması muhtemel bir sonuçtu. Ama geri kalan lezzetler pek kekten bekleyeceğiniz lezzetler değildi. Tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve benzeri pek çok baharat. Ağzım yandı, iğrenç bir tat. Hafif bir limon suyu tadı aldım, ekşiydi de falan filan. Ya inanılmaz bir ızdırap içinde o lokmayı zar zor çöpe tükürebildim. Kızlar kahkahalarla gülüyorlardı. Meğerse o yüzden pis pis sırıtıyorlarmış. Asla bir hoşlantı falan yokmuş kimseye. O an kafama dank etti. Evet, kızın doğum günüydü ama aynı zamanda da o gün 1 Nisan'dı. Dolayısıyla bu keki de başka bir arkadaşı hem işte kıza doğum günü sürprizi olsun hem de 1 Nisan şakası olsun diye yapmıştı. Dolayısıyla kekin belli bir miktarını kendi sınıfında millete kekleyip güldükten sonra demişlerdi ki bir de abimin sınıfına gideyim. Keriz gibi ben de gönüllü olarak atılmıştım buna. Kendi kendime gelin güvey olmuştum. Kendi kafamda oluşturduğum senaryoda seneler sonra bir kahvenin içine konulacak belki de baharatları bir kekin içinde tatmıştım. Yoksa ben hafiften de ırz düşmanı mıydım? Bu kek ile birlikte gerçeklerle yüzleşmiş, ağzımın payını gerçek anlamda almıştım. İşte değerli dostlar, sizlere bir kez yediğim bir daha da tatma fırsatım olmayan gıdaların bir listesini sundum. Unutmayalım ki yediğimiz her yemek belki tek sefer yiyebileceğimiz orijinal bir lezzet olabilir. Hatta belki de son yemeğimiz olabilir. Yediğimiz yemeğin keyfini çıkaralım, kıymetini bilelim. Saygılar.